Dostlar, hepinize selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Çin'deki evimin turunu sonunda yapıp sizlerle paylaşabileceğim. Kanalıma ilk defa geldiyseniz size öncelikle biraz kendimden bahsedeyim. İsmim Neşe, 7 aydır Çin'de yaşıyoruz. Neden? Eşim burada öğretmen ve biz de o nedenle 7 aydır buradayız ve 2,5 yıl daha burada kalacağız. Evin içini sizlere göstermeden önce öncelikle yaşadığımız siteyi ve sitenin alanını, burada neler yapılıyor onları size biraz göstereyim. Sonrasından evimizin içine de bakalım. Burası Star Sky City, Guangzhou'nun Baiyun bölgesinde yer alan oldukça büyük bir konut kompleksi. Hem olanaklarıyla hem de konumu itibariyle oldukça dikkat çekici bir yer. Tam 4500 daireden oluşuyor ve binalar 32 katlı. Yani gerçekten büyük bir yaşam alanı. Toplam inşaat alanı yaklaşık 670 bin metrekare ve içinde birçok sosyal olanak bulunuyor. Burada genellikle 85 ila 106 metrekare arasında değişen 3+1 ve 4+1 daireler var. Kiralar ise 4000 yuan ile 6000 yuan arasında değişiyor. Yani güncel kurla yaklaşık 25.000 TL ile 35.000 TL arasında bir kira bedelinden bahsediyoruz. Site içerisinde 14.000 metrekarelik ticari cadde, büyük bir süpermarket, anaokulu ve ilkokul bulunuyor. Ayrıca 6.000 metrekarelik sosyal tesisler de var. Yani burada yaşarken dışarı çıkmanıza bile gerek kalmayabilir. Lokasyon açısından da oldukça avantajlı. Metro hattı 3'ün başlangıç istasyonu olan Tong istasyonu buraya çok yakın. Yani Guangzhou'nun farklı bölgelerine gitmek oldukça kolay. Yeşil alan oranı %35 olduğu için burada modern, konforlu ve doğayla iç içe bir yaşam sunuluyor. Ayrıca hastane, alışveriş merkezi gibi önemli noktalar da yakın çevresinde. Evet dostlar, 3004 numara evimize doğru giriyoruz. Gördüğünüz gibi burada otomatik bir kilit sistemimiz var. Dostlarım, ayakkabı antresi olarak daha önceki kısa videomda gösterdiğim yer işte tam olarak burası. Çinliler şöyle bir şey yapmışlar. Demişler ki ayakkabılarınızı burada çıkartın. Burası sizin ana kapınız olsun ve sizin eve giriş kapınız da burası olsun. Eve ayakkabıyla girmeyin. Ama her dairede var mı? Her dairede yok. Bizimkinde var. Hello. Bu gördüğünüz çamaşır makinesi, işte ayna, bu ayakkabılık, bu sandalye falan bunlar biz eve geldiğimizde vardı. Biz aslında girdiğimizde böyle bir vestiyer alanı var. Bu vestiyer alanı biz genelde ne olarak kullanıyoruz? Şarj ünitesi. Gördüğünüz gibi burada power bank olsun, işte bu küçük el süpürgesi olsun vesaire. Bizim burası sürekli şarj ünitesi modunda çalışıyor. Çünkü biliyorsunuz ki Çin'de her şeyi şarj etmeniz gerekiyor. Buraya geldiğimizde küçük bir minnağımızı göreceksiniz. Şuraya merhaba de kızım.
Burası böyle bir oda aslında dostlar. Ben burayı ne olarak kullanıyorum size onu göstereyim. Bura benim çalışma odam. Yani burası benim stüdyom. Dostlar, bu gördüğünüz yeşil alanda ben firmalar için sunuculuğu, reklam filmleri hazırlıyorum. Ama buraya da koyuyorum, izleyin. Eğer merak ederseniz Instagram kanalımdan da tam detaylı olarak ne yaptığıma bakabilirsiniz. Stüdyomdan çıktıktan sonra dostlar salonumuza geliyoruz. Evet, Freya şimdi de burada. Dostlar, böyle güzel, geniş, ferah bir salonumuz var. Dediğim gibi bu masa, koltuk, televizyon biz geldiğimizde vardı. Yani temel demirbaş eşyalar biz geldiğimizde vardı. Yine arkada şöyle bir dolap alanımız var. Bu eve dair en çok sevdiğim şey evin her yerinde gördüğünüz gibi dostlar dolaplar olması ve bu benim işimi inanılmaz kolaylaştırıyor. Şurada gördüğünüz gibi bir hava temizleyicimiz var. Malum Çin'de hava bazen çok kirli olabiliyor. Şimdi size şunları göstermek istiyorum. Bakın burada ayıcıklar var. Böyle bir koleksiyon ayıcığı. Bu da biz eve geldiğimizde vardı. Çinliler gerçekten bu ayıcıkları çok seviyorlar ve her yerde açamadım. Her yerde de bunu kullanıyorlar ve bu bir koleksiyon ve bunlar da inanılmaz pahalı şeyler. Ama ne manadır diye sorarsanız inanın ki bilmiyorum. Freya, afiyet olsun kızım. Afiyet olsun. Şöyle göstereyim. Burası da bizim abur cubur alanımız. Dostlar, masada otururken ben genellikle çalışmak için bu masayı tercih ediyorum. Şurada gördüğünüz gibi tarot kartlarım falan da var. Bu masayı tercih ediyorum. Burada çalışıyorum. O yüzden de arkamda sürekli böyle bir abur cubur meyve alanımız var. Şimdi gelelim çok sorulan Çin mutfağına. Hemen size şuradan ışığımı açayım. Şimdi dostlar, bizim mutfağımız küçük. Yani Türkiye'deki mutfaklarla kıyasladığınızda aslında Çin'deki mutfaklar inanılmaz küçük. Ve bizim yeme içme kültürümüzü de değerlendirecek olursanız, yani şurada bir Türk kadını nasıl mantı açsın dostlar, nasıl sarma sarsın burada, nasıl börek açsın, nasıl baklava yapsın. Şimdi Çinlilerde mutfak kültürü çok fazla şey değil, daha hızlı, daha fast şeyler hazırlıyorlar. O yüzden de <clears throat> çok fazla bizim gibi geniş geniş bir mutfakta sohbet edelim, mutfakta oturalım, yiyelim, efendime söyleyeyim, böyle kültürleri yok. Yani size şöyle söyleyeyim, mutfakta yani bizim evde tabii olan evlerde var ama bulaşık makinesi tesisatı kurabileceğiniz bir alan dahi yok. Yani şuraya ben isteyeyim bir bulaşık makinesi alayım. Ben bir bulaşık makinesi alıp buraya kuramam. En fazla balkona kurarım ya da çamaşır makinesinin alanına kurarım. Onu da bir hayal edin. Bulaşıkları buradan alıyorum, içeri taşıyorum, yıkıyorum, getiriyorum falan. Böyle sıkıntılar yaşanabiliyor. Şimdi mutfağın detaylarını göstereyim çünkü çok detayı var. Öncelikle buzdolabımızdan başlayalım. Bu Ubud Water Palace. Bali'ye gitmiştik. Bali vloglarımızı izleyen olursa görecektir. Orada çektirdiğimiz bir fotoğraf ve yine Bali magnetimiz.
Bu buradaki bir Kore barbekü restoranına gitmiştik. Buradaki arkadaşlarımızı çektirdiğimiz bir fotoğraf. Burada yine bir Photobox'ta çektirdiğimiz bir fotoğraf. Böyle burayı güzel anılarla doldurmayı istiyorum aslında. Şöyle mutfağı şöylece size bir göstereyim. Yine burada bir küçük sebilimiz var. Benim Çin'e geldiğimde ilk aldığım şey ne biliyor musunuz dostlar? Şu fırın. Fırın olmazsa olmaz. Neden? Dostlar, Çin'deki ekmekler şekerli. Yani bizim yediğimiz o beyaz ekmek ya da buğday ekmek kültürü Çin'de çok fazla yok. Ekmeklerin içine genelde süt reçeli sürüyorlar ve hamurları da tatlı. Yani yoğurt alın mesela Çin'de, yoğurtları da tatlı. Yani çok fazla tatlı şey var, size onu söyleyeyim. Bizdeki gibi bir tuzlu bir alışkanlık yok. O yüzden de ben bu güzelim fırını aldım. Neden? Sürekli ekmek yapıyorum. Çünkü ben bir beyaz ekmek bağımlısıyım. O yüzden de yani ekmekli poğaçaydı vesaireydi falan, eğer Çin'e taşınacaksanız bir fırın edinmeniz çok elzem bir şey. Bunu mutlaka yapmalısınız. Tabii ki fırınımızın yanında neyimiz var? Tabii ki Türk evlerinin vazgeçilmezi olan Türk kahvesi makinesi ve kuru kahveci Mehmet Efendi Türk kahvesi. Bu Arzu Mokka, ben bunu Türkiye'den getirdim. İyi ki de getirmişim çünkü burada bunu bulmak biraz zor. Böyle garip bir aspiratörleri var. Yani çok dehşet bir şey. Burada dostlar şöyle göstereyim. Burada bir katı meyve sıkacağımız var. Yanında bir kettle'ımız var. Yanında da bir mikrodalga fırınımız var. Aşağıya geldiğimizde burada çayımız, halis mulis Türk çayımız, yanında bir Çin bitki çayımız, yanında tuzumuz, kahvemiz, Bali'den getirdiğimiz enteresan kahvelerimiz var. Şöyle baktığınız zaman burası bizim sitenin arka tarafını görüyor. Camların kusuruna bakmayın dostlar. 30. kat, vallahi çıkıp da silemem yani. Devam ediyoruz. Mutfağımız bu kadardı. Freya hala çiçek yiyordu. Değil mi Freya? Afiyet olsun kızım. Şimdi gördüğünüz gibi burası salonumuzun devamı. Burada Freya'nın 2016 yeni gelin evinden kalan bir taht koltuğu var. Yine burada Freya'nın bir koltuğu var. Burada güzel bir televizyonumuz var. Tabii HDMI ile bağlıyoruz normal buranın kanallarını izleyemediğimiz için. Şöyle geliyorum dostlar. Burada sevgililer günü güllerim var. Çok güzel kokuyorlar hala. Şimdi şunu size göstermek istiyorum. Bu nedir biliyor musunuz? Bu bir tuz silahı. Benim obsesif kocam sivrisineklerden o kadar nefret ediyor ki. Kendine böyle bir tuz silahı aldı. Bunun içine böyle <laughs> doldurulan tuzları var. Evde sinek gördüğü anda direkt sinekleri bununla vuruyor. İşte bu da onun oyuncağı. Ama böyle nefretle böyle gecenin 4'ünde falan uyanıp sinek avlıyor. Sineklere vuruyor falan. Şimdi gösteriyorum. Devam.
Yine burada ufak tefek aksesuarlarımız var. Burada Halloween'dan kalan maskemiz var. Burada kocamın sevdalısı olduğu bıçaklar var. Burada benim Bali'den aldığım tütsülükler vesaireler falan var. Tabii ki evin olmazsa olmazı bir çiçeğimiz var. Bir salon bitkimiz var. Tabii ki yapay. Neden? Çünkü Freya hepsini yiyor gördüğünüz <laughs> gibi. O da Freya'nın şu an yediği çiçek, size onu göstereyim. Bu çiçek kedilere karşı zehirli olmayan tek çiçek diyebilirim sizin için. O yüzden biz bunu Freya'ya aldık. Arada bununla otlanıp otlanıp mutlu oluyor değil mi pofuduğum benim? Bu arada biz Freya ile birlikte Ankara'dan geldik. Onunla ilgili de bir uzun videomuz var. Nasıl geldiğimize dair. Eğer evcil hayvanını yurt dışına çıkarmak isteyen olursa o videoyu izleyip evcil hayvanınızla yurt dışına nasıl çıkabilirsiniz onu görebilirsiniz. Yine onu da ekleyeceğim yukarılara bir yerlere. Şimdi dostlar, salonda şöyle güzel bir balkonumuz var. Size balkonumuzu göstereyim. Açalım. Dostlar, böyle ufak minik bir balkonumuz var. Burada gördüğünüz gibi iki kişilik bir oturma alanı. Burada da bir sallanan sandalyemiz var. Orada keyif yapma alanı. Şurada gün ışığıyla, gün ışığı gittikten sonra sönen, gün ışığıyla enerji depolayan ufak ledlerimiz var. Manzaramız böyle. Şimdi bu balkon telleri için bazı arkadaşlar demişler ki evet, güvenlik için çok önemli. Ama insan böyle kendini hapis gibi hisseder orada oturup böyle dışarı bakarken. Fakat bizim için balkon tellerini biz bilerek istedik. Neden elzem? Hemen size gösteriyorum. Bu gördüğünüz tosuncuk Ankara'dayken 5. kattan balkondan düştü. Ve biz de balkonda oturmayı çok seviyoruz. O da balkondan komşuları izlemeyi çok seviyor. Onun için de çok güvenlikli bir şey oldu. O yüzden biz balkon telleri olan bir ev olmasını rica ettik. Sağ olsunlar, ricamızı kırmadılar. Rahat rahat Freya'yı burada balkonda bırakabiliyoruz. Şimdi evin devamına <clears throat> geçelim dostlar. Şimdi burası evin en sevmediğim alanı. Neden? Çünkü lavabo böyle dışarıda. Yani banyonun içerisinde değil. Siz şimdi burada duruyorsunuz ya. Yüzünüzü yıkıyorsunuz, dişinizi fırçalıyorsunuz. Şöyle bir dönüyorsunuz. Aa, salon. Yani şurada en azından bir akordeon bir kapı olsaydı yine biraz daha güzel olabilirdi. Evin en sevmediğim kısmı dostlar burası. Yani onun dışında evle ilgili bir problemim yok. Burada böyle diş fırçalarımızı dezenfekte ettiğimiz bir aletimiz var. Bunun aynanın içi de yine dolaplı. Bu da yine güzel, kullanışlı. Yani evin dolap olayı benim çok hoşuma gidiyor. Şöyle küçük bir banyomuz var dostlar. Banyomuzun camı yine sitenin içini görüyor. Ufak mini bir duşakabin. Böyle sığdığı kadar bir şeyler. Şurada gördüğünüz telefon tutacağı su geçirmez.
Şimdi herkesin merak ettiği konuya geliyorum dostlar. Orada taharet musluğu var mı? Dostlar, Çin'de çoğu yerde taharet musluğu yok. Bu gördüğünüz taharet musluğunu da biz ne yaptık biliyor musunuz? Kendimiz aldık ve buraya monte ettik. Çünkü Çin'deki tuvaletlerin çoğunda taharet musluğu yok. Şurada gördüğünüz gibi tırnaklarımızın kırılmaması için ufak kalpli bir şeyimiz. Burada da wireless'li dokunmanız gerekmeyen bir çöp kovamız var. Devam. Devam ediyoruz evimize. Şimdi geldik. Dostlar, burası çalışma odamız. Yine biz bu alanda robot süpürgemizi buraya koyduk. Yine Freya'nın burada bir yatağı var. Serkar genelde burada çalışıyor. Dediğim gibi ben salonda çalışmayı tercih ediyorum. Burada otomatlardan kazandığım oyuncaklar var. Buradan size göstereyim. Sitenin arka tarafını görüyor manzara. Şu gördüğünüz yer sitenin havuzu. Burada küçük bir anaokulu var. Şöyle göstereyim. Burada küçük bir anaokulu var. Burası orman. Burada sitenin havuzuna bakıyor. Yani idare eder bir manzaramız var. Şimdi devam edelim. Yine burada da bir güzel dolabımız var. Devam ediyoruz dostlar. Freya hala balkonda, gördüğünüz gibi güvenli bırakabiliyorum. Şimdi böyle bir alanımız var. Burada Freya'nın maması, suyu. Yine burası da Freya'nın koltuğu tabii ki. Şimdi burası bizim misafir odası dostlar. Burası misafir yatak odası. Misafir olmadığı zaman Freya'nın oyun alanı. Orada gördüğünüz gibi yoga matım vesaire var. Yine burada diğer çalışma odası gibi aynı manzaraya bakıyor. Böyle sitenin bahçesini görüyor. Şimdi gelelim diğer odamıza. Burası da işte asıl bizim kaldığımız yatak odası. Gördüğünüz gibi böyle ufak bir yatak odamız var. Şurada güzel bir şifonyerimsi bir şey var. İşte burada benim buhar makinem var. İşte makyaj dolabım var. Ondan sonra frekans cihazım var. Vesaire vesaire vesaire. Burası da yine salonla aynı manzaraya bakıyor dostlar. Yine burada da Freya'ya ait bir, gördüğünüz gibi bir yatak var. Ne oldu kızım? Sevgili dostlarım, burada bir akıllı gördüğünüz gibi ev sistemimiz var. Kapı çaldığı zaman biz kapıyı kimin çaldığını görebiliyoruz. Onun dışında ışıkları vesaireleri de kontrol edebiliyoruz. Onun dışında sevgili dostlarım, dikkat ettiyseniz bu evde bir kalorifer peteği olmadığını görmüşsünüzdür. Çünkü bizim kombimiz ve kaloriferimiz yok. Neden? Çünkü Çin'de hava o kadar da Soğumuyor en fazla, yani Çin'de demeyeyim yanlış bir anlatım oldu. Bizim bulunduğumuz bölgede hava çok da soğumuyor. O nedenle şu an mesela Şubat'ın ortalarındayız ve hava 22 derece. Bizim bugüne kadar gördüğümüz en düşük sıcaklık 10 derece oldu. Onun için de ısınma olarak bu gördüğünüz otel tipi <laughs> klimaları kullanıyoruz. Odalarda da ayrıyetten her odada şu şekilde normal ev tipi klimalar mevcut. Ve bir de sizi ısıtması için bir pofuduk kediniz burada mevcut. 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 Sevgili dostlar, gördüğünüz gibi Çin'deki bizim minnoş evimiz bu kadardı. Eğer beni buraya kadar izlediyseniz ve keyif aldıysanız bir beğeninizi, yorumunuzu ve bir aboneliğinizi hak etmişim demektir. Çok teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. Kanalın devamında Bali ile ilgili çektiğim videoları, yine Çin'le ilgili çektiğim videoları, ayrıca Azerbaycan'daki yaşam sürecimde çektiğim videoları da izleyebilirsiniz. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.